Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle krem rengi ipim var. Yazlık bir modelle sizlerle birlikteyim ve modelimin tek tek olarak çıkarttım ve tekrar sizlerle modelimin hazırlanışını, döşemesini veya işte kurulumunu anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Şurada üç tane trabzan, bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir ve şöyle bir trabzan. Bakın şu trabzanı işliyoruz. bir, iki, üç, dört sıradan ibaret kurulumu yani modelimizin. bir, iki aynı yere battım. Tekrar şöyle bakın. bir, iki, üç ve şurada üçlü şeritimiz var. iki, üç, bir, iki, üç ve bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, bir, iki, üç, üç zincir ve şeriti işliyoruz. Modeli ben çok beğendim. Kolay, yazlık, çabuk ilerleyen bir model. Yani örgü, tığ işi örmek istiyorum diyen arkadaşlar için de kolay bir model yani. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir, V şekli, iki, üç. Çevirdim şöyle. Şimdi ikinci V şeklimizi öreceğiz inşallah. Hep birlikte. Doladım şöyle. üç tane şerit. Bir sıra daha V şekli.
Ve trabzan üçlü bir, iki, üç ve devam ediyoruz. üç zincir, üç trabzan, <clears throat> çok pardon, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç, üçlü trabzan. Evet. bir, iki, üç, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç. Çevirdim. Şimdi şu fıstık, üçlü fıstık sıramızı işliyoruz değerli takipçilerim. Üçlü fıstık sıramız ve ondan sonraki sıra sonuncu sıramız. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, şimdi fıstıklarımızı örüyoruz. iki, üç. Topladım, kapattım. iki zincir. bir, iki, üç. Topladım, kapattım. bir, iki, aynı yere iki, bir, iki, üç. Üçüncü trabzanımızı işledik. Tekrar bir, iki, üç, iki, tekrar fıstık, bir, iki, aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üçlü, beşli yapabilirsiniz fıstıkları. Ben üçlü işledim. Benim ipim biraz kalın. bir, iki, üç, iki zincir, iki, üç, iki zincir, üç. Biraz tombik oldu. bir, iki, bir, iki, iki. Evet, devam ediyoruz. Şunu sökelim. Üçlü olması lazım. İkili oldu. iki, üç. Şöyle kenar. Şimdi üçlü trabzanlara geçiyoruz. Çeviriyorum. Şimdi bakın şu şuradan başladık. Fıstık. Bu üçlü trabzanları işliyoruz şimdi. Sıra onlara geldi. Ve modelimizin de son çıkardığımız sırası. bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir, iki, iki, üç, üç tane trabzan, bir zincir, bir, iki, üç, bir, iki. Evet, devam ediyoruz. iki, üç, bir, iki, üç, bir zincir, karşı tarafa geçiyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, bir, iki zincir ve bir, iki, üç, bir zincir, karşı tarafa bir, iki, üç, bir, iki zincir, kenar kısma geldik. iki, üç, bir zincir ve modelimiz çıktı. Evet değerli takipçilerim, çok kıymetli hanımlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm ve çabuk da ilerleyen bir model. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Zilinizi açık bırakın. Bırakmayı unutmayın ki böyle yeni güzel modellerden haberdar olasınız. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalımın ilerlemesini istiyorsanız destek olun. Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Çok kıymetli hanımlar.